Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin yeni bir modunu oynayacağız arkadaşlar. Bu modumuz Uzay Granny. Yani Granny'yi bayılttığımız zaman Granny uçuyor. Evet. Astronot modu herhalde. Neyse. Bugün arkadaşlar yılın son videosu bu. 2025'e giriyoruz biliyorsunuz. Neyse. O zaman direkt başlayalım. Yeni yılımız kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi easy'de oynayalım. Bu arada ana ekranın müziği de değişmiş. Arkadaşlar bu yüklensin, bekleyin. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi ve gün 1 yazısıyla başlıyoruz. Day 1. Evet arkadaşlar, başlayalım. Bu arada güzel olmuş ha. Çekmecelere bakıyorum. Oo, uzaylı UFO, UFO ya da uzay gemisi, güneş var. Burada bir şey yok. Burada bu herhalde bu modu yapan herhalde Rus arkadaşlar da. Ha. Topsy yapmış. Aa, tablo uçuyor. Bakayım. Aa, bunlar da uçuyor. Vazo havada kaldı. Vay be. Bakın astronot ay resimleri var. Karşınızda uzaycı Granny. Bu arada bilerek yakalandım. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Evet geldik. Lan kapımı kilitlemiş şerefsiz ya. Niye ses çıkmıyor oğlum? Aç lan kapımı. Ben niye buraya saklan? Aha, ses çıktı. Dolaba saklan. Açacak mısın Granny'cim o kapıyı? Lan aç kapımı. Ben seni ya. Ver bakayım vazoyu. Aldım. Şimdi açıyor musun, açmıyor musun? Açmıyorsun değil mi? Tamam şimdi açar ha. Hadi oğlum gel artık, aç şu kapımı.
Gelmiyor musun? Aha geliyor sanırım. Ayak sesleri duyuyorum. Hadi gel artık da seni mi bekleyeceğiz ya gün boyu? Ay, açıyor kapıyı. Aç lan kapıyı. Şerefsiz. Allah, ne oluyor lan? Arkasında space yazıyor. Aha gördü bizi. Geliyor, kaçalım. Bu arada arkadaşlar Granny'nin göz bebeği var. Bakın şu an yok. Uzakta olunca göz bebekleri görünmüyor. Bakın. Ha şimdi mavi bir göz bebeği oldu. Ulan arkadaşlar Granny bayıltma olayını size göstereceğim. Mikrodalgada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Şimdi bizim hemen Weapon Key'i bulmamız lazım. Yani oha lan, kapaları da turuncu, hem de uçuyor. Ne güzel yapmışlar ya. Bak çık. Niye kızdım? Oha, Amerika'nın şeyi. Amerika ve astronot şeyi. Acaba Amerikan astronot mu? Şimdi hemen şuraya geldim. Aa, safe key var burada. Bakayım Teddy nasıl? Evet, Teddy de burada. Silah parçası var, onu alalım. Safe key'i sonra alırız. Şimdi Teddy'yi almayalım yoksa peşimizi bırakmaz. Bu biliyorsunuz Teddy'yi alınca öyle bir deliriyor ki yakanızı bile bırakmıyor. Hemen şuradan gidelim ve şu silah parçasını koyalım. Oha oğlum, tahtaya bak lan sen. Uçan tahta. Uy, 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 arabaya bak. Saunanın içinde pek bir değişiklik yok. Oğlum araba çok güzel lan. Ama şey olan, üzücü olan şey ki ya bu buraya koymuş. Bu arabadan kaçış yok. Bakın burada Playhouse'un anahtarı var. Lan bildirimler gidin. Garajı açalım. Oha, dünyanın şeyi var la burada. Mükemmel. Granny sanırım kendi çıkarttığı seslere mi gidiyor, ne yapıyor? Aha bir shotgun parçası daha. Arkadaşlar shotgun'ın İngilizcesini, ay Türkçesini bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Shotgun demek av tüfeği demek. <laughs> Pompalı tüfek de diyebiliriz. Silah işte. Aldırmayın.
Granny şuradan sakın karşıma çıkma. Granny'nin burada vazgeçilmez mutfağı ve Granny geliyor. Uzay Granny. Gel beraber uçalım. Gel lan. Gel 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 gel. Uf uf oğlum. Bahçe mükemmel. Aha silah parçası. Şimdi ağzına tükürdük Granny, gel buraya. Ev altın anahtarı burada. İçeride bir şey var mı? Burada tam göremiyor. Çünkü suyumuz yetmiyor. Kuyu var burada. Granny seni var ya burada kafana kesildi. Bu giyotinin projesini sanırım bu ne oğlum? Çadırlar yok la, çadır değil. Bir şey var bunda. Bunda bir şey var arkadaşlar. Neyse inelim. Oğlum çok mükemmel lan. Baksanıza. Objeleri atıyorum uçuyorlar. Uzay modu tabi. Tabi uçaklar. Benim arkasında Space yazıyor. Önünde de NASA yazıyor. Herhalde NASA'ya ilk çıkan kişi olmak istiyor. Granny şimdi yedim sana. Arkadaşlar Granny'yi şimdi sıkacağız. Arabanın tamponu ses çıkarmadı. Güzel. Arkadaşlar size bunu bir gösterelim. Neredesin lan? Aha geliyor. Bakın şimdi. 3, 2, 1. Karşınızda uçan Granny var. Oha oğlum, Granny uçuyor. Karşınızda uçan Granny var. Evet. Arkasında Space yazıyor. Elindeki sopası. Ama NASA yazıyor üstünde. Ulan git lan şuradan.